Canlıların fenotipler üzerinde doğal çevresel faktörlerin etkisi vardır. Arkadaşlar modifikasyondan bahsediyor. Görüşünü doğrulamak isteyen bir araştırmacı diyor aşağıdaki hangisini yaparsa amacına ulaşmış olur. Bunun için ne yapmamız lazım? Genetik yapısı aynı olan arkadaşlar e, canlıları kullanmamız lazım ki işte çevresel faktörün etkisiyle bir değişim ortaya çıkacak ya. Bu değişime ne diyeceğiz o zaman? Diyeceğiz ki ha çevreden dolayı oluyor bu, genetik değil diyeceğiz. Ama eğer bunların genetik yapısı farklı olursa bu canlıların e, bu çevresel etki sonucu mu oluştu bu değişimler, yoksa genetik yapılar farklı olduğu için mi oluştu, bunu anlayamayız. Tamam mı? Diyor ki bal arılarında döllenme sonucu oluşan iki farklı embriyo. Arkadaşlar iki farklı embriyo döllenmeyle oluşmuş ya. Bunlar genetik yapıları aynı olmaz ki. Genetik yapılar farklı oldu. Bunları kullanamayız. Bir ailenin çift yumurta ikizi. Çift yumurta ikizi olduğu zaman genetik yapıları farklı bunların. E diyelim ki birine protein vermişsin, birine karbonhidrat vermişsin. Diyelim ki farklı sonuçlar ortaya çıkmış. Acaba farklılık e, buradaki beslenmeden mi kaynaklanıyor, yoksa bunların genetik yapıların farklı olmasından mı kaynaklanıyor? Bunu bilemezsin ki, değil mi? Bakın ne diyorum? Genetik yapılar aynı olacak. Başka çiçekli bitkiden elde edilen tohum. E, tohumda ne var? Mayozu döllemeyle oluşmuş embriyolar var. Değil mi? Farklılığı sen ondan sonra e, genetiğe mi bağlayacaksın, çevreye mi bağlayacaksın? Bilemezsin, tamam mı? Peki bir kedinin diyor tek yumurta üç yüzü. He. Üçünün de genetik yapısı aynı. Bunlar arkadaşlar uyguladığımız mamalar falan diyor ya, bir yıl boyunca beslemek. Buradaki farklılıktan dolayı ne diyeceğiz ki? Ha şu mama diyelim ki şöyle bir farklılık yapıyor. Bunu o zaman çevreye bağlayabileceğiz. Çünkü genetik yapıları nedir bunların? Aynıdır. Bir sirkesinin çiftinin döllemiş yumurta yani zigotlarından diyor larvalar. E, birden fazla zigot aldın sen şimdi. E, genetik yapılar farklı. E, sıcaklığın etkisi midir yoksa bunların genetik yapısının farklılığından mı kaynaklanıyor farklılıklar? Nereden bileceksin? Değil mi? Cevabımız arkadaşlar Denizli olacak. Kullandığınız canlıların genetik yapısı aynı olacak ki çevresel faktörün etkisini e, bilebilelim. A, A, B, B, C, C genotipine sahip bir birey ile diyor A, B, B, C, C genotipine sahip bir bireyin çaprazlaması elde edilen dölde diyor fenotiplerin hangisinin oluşması beklenmez diyor. A, B, C genleri bağlı ve crossing over yok. Arkadaşlar e, şu bireyi yazalım şimdi. Şu kromozom üzerine gösterirsek daha iyi olur. Bakın büyük A, büyük B, büyük C bağlıymış. E bunlar bağlı olunca tabii ki bunların allelleri de bağlı olacak. Küçük A, küçük B, küçük C de bağlı olacak. Diğer birey neymiş? E bunlar da bağlıymış bakın. A, B, C. Aynı şekilde A, B, C bağlıymış.
Şimdi arkadaşlar crossing over olmadığı zaman bu kaç çeşit gamet oluşacak? İki çeşit. Hangisi? Büyük A, büyük B, büyük C. Yani şu bir gamete gidecek. Crossing over olsaydı o zaman küçük A, büyük B, büyük C falan onlardan bahsedecektik. Ama yok diyor. Crossing over olmayacak diyor. O zaman da şurada bir gamete gidecek. Küçük A, küçük B, küçük C. Bu iki gamet oluşturacak. İki çeşit daha doğrusu. Bu ise arkadaşlar küçük A, küçük B, küçük C gamete oluşacak. Bu çeşit olarak başka bir şey oluşturmaz. Homozigot zaten. Burada ne oluşur arkadaşlar bakın. Şöyle büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük C, küçük C şu ikisinden. Ya da ne oluşur burada arkadaşlar? Küçük A, küçük A, küçük B, küçük B, küçük C, küçük C birey oluşur. Bu büyük A, büyük B, büyük C fenotipindedir. Bu da arkadaşlar nedir? Küçük A, küçük B, küçük C fenotipindedir. Üstte genotiplerini yazdık. Altta fenotiplerini yazdık. Genotip, fenotip. Bu oluşur dedik. Büyük A, büyük B, büyük C. Bu da oluşur ama bu oluşmaz. Bunun için crossing over olması lazım. Beklenmez diyor. Cevabımız Bursa mı oldu? İnsanlara ait aşağıdaki diyor soy ağacında taralarak gösterilen diyor bireyler belli bir özelliği fenotipinde göstermektedir. Güzel. Diyor ki bu özelliğin kalıtılma şekli hangileri olabilir? En kolayından başlayın. Otozomal çekinikte ne yapıyorduk? Küçük a küçük a bunlar hasta oluyordu. Çekinik gen hastalık geniydi ya. Büyük A büyük A büyük A küçük A'lar sağlam oluyordu. Önce hastaları yazıyordunuz. Bakın şöyle. Hastaları yazdık. Sonra e, bakın şunların oluşabilmesi için bunun heterozigot olması lazım. Bu da arkadaşlar buradan zaten e, heterozigot olabiliyor. Bu birey. Oluyor mu? Oluyor. Otozomal çekinik taşınabilir o zaman. Tamam. Diğerine bakalım şimdi. Ee, X'e bağlı e, baskın diyor. Arkadaşlar bu nasıl diyorduk? Bakın X üzeri büyük hastalık geni ya. Bakın X büyük A büyük A, X büyük A küçük A ne oluyor bunlar? Dişiler hasta oluyorlar. X küçük A küçük A ne oluyor arkadaşlar? Sağlam dişi oluyor. Erkekte ise arkadaşlar büyük A Y olan erkekler hasta oluyorlar. Çünkü hastalık geni baskın gen. Küçük A Y olanlar sağlam oluyor. Önce erkekleri yazın. Bakın baskın geni taşıyor. Hasta çünkü baskın geni taşıyor bu erkek. Bu da arkadaşlar baskın geni taşıyor diyoruz. Tamam mı? Ee, şu dişiler arkadaşlar sağlam dişiler ya. Bakın şunları yazabilirsiniz. Küçük A küçük A, X üzeri küçük A küçük A. Olabiliyor mu? Olamıyor değil mi? Bakın bunun oluşabilmesi için babanın bir kere küçük A taşıması gerekiyor. X üzeri. Ee, burada arkadaşlar sağlam dişi zaten oluşamıyor. Bakın şu X üzeri büyük A'yı alacak ya dişiler babadan. Bu olmuyor. Bunu çizdik. Diğerine bakalım arkadaşlar. Soy ağacımızı temizleyelim.
Eş baskında neyin deneyin demiştim ben size? M N'yi deneyin, tamam mı? Bakın M, M, M grubu oluyordu. M, N eş baskın olduğu için M N grubu oluyordu. N, N'de arkadaşlar N grubu oluyordu. Şimdi bunlar M N olursa bakalım. Bunlar eş baskın özelliği gösterirse M N, M N, M N. Mesela burası M M olsun mesela. Bakın M N oluşabiliyor mu? Buradan oluşabiliyor, değil mi? Peki buradan M M oluşabiliyor mu? Bakın bu da M M oluyor, değil mi? Oluyor. Sıkıntı yok. Demek ki otozomal eş baskın olabiliyor. Cevabımız Edirne olacak. Otozomal kalıtılan beş farklı karakterin diyor ikisi bakımından homozigot. Yazalım. İkisini homozigot yapalım. A, A, B, B mesela. Tamam mı? Homozigot baskın yaptım. E, geri kaç tane kaldı? üç tane. O da heterozigotmuş. Büyük C, küçük C, büyük D, küçük D, büyük E, küçük E. Bakın ne diyor? Otozomal kalıtılan beş farklı karakter. Bakın bir, iki, üç, dört, beş farklı karakter. İkisi bakımından homozigot bir birey. Demek ki üç tanesi heterozigot yani. Maz oluşturabilecek gamet çeşidi sayısı diyor. Nasıl buluyorduk? iki üzeri n'den değil mi? Gamet çeşidi sayısını böyle buluyorduk. Gamet çeşidi sayısı. N neydi burada? Heterozigot karakter sayısı. Kaç heterozigot var? üç tane. iki üzeri üç, sekiz diyoruz. Cevabımız Ceyhan olacak.
Aşağıdaki soy ağacına verilen taralı bireyler hemofili hastasıdır diyor. Hemofili X'e bağlı çekinik bir hastalık olduğuna göre diyor, bu karakter bakımından fenotipi bilinmeyen N bireyinin hemofili hastası olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz şey yapalım, e, genotipleri yazmaya çalışalım. Hemofili arkadaşlar kanın pıhtılaşmaması değil mi? Bakın büyük H geni X üzeri, bu sağlam gen. Sağlam gen. X üzeri arkadaşlar küçük H geni, yani X'e bağlı çekinik ya. Bu arkadaşlar hemofili geni. Hemofili geni. Dişilerde arkadaşlar iki tane X var. Dolayısıyla üç durum var. Bakın dişiler ne olabilir? X büyük H büyük H olabilirler. X büyük H küçük H olabilirler. Bu durumda arkadaşlar baskın gen sağlam gen ya. Baskın geni taşıdıkları için arkadaşlar ne oluyor bunlar? Sağlam oluyorlar. Sağlam. Eğer X üzeri küçük h küçük h genlerini taşıyorsa bu sefer ne oluyor arkadaşlar? Hemofili dişi oluyor diyoruz. Hemofili hastası dişi. Dişideki durum bu. Erkeğe bakalım. Arkadaşlar erkekte bir tane X var ya. Dolayısıyla iki durum var. X büyük H Y olan erkekler sağlam oluyorlar. Sağlam geni taşıyorlar. Hemofili geni taşıyan erkekte ise arkadaşlar hemofili hastası oluyorlar. Erkekte iki durum var. Önce erkekleri yazabiliriz. Tabii neyi bilmiyoruz arkadaşlar. Diğerlerini biliyoruz. Yani fenotipleri taranmış hasta olanlar küçük H Y olacak. Bakın hastaları yazıyorum. Küçük H Y hasta erkekler. Sağlam erkekleri yazalım. Büyük H Y olacak. Bu da arkadaşlar büyük H Y olacak. Peki hasta dişi zaten yok. Peki bu taralı olmayan şunlar ne olacak? Ya bakın şurada büyük H büyük H olacaklar ya da büyük H küçük H olacaklar. Peki nasıl anlayacağız? Yavrulara bakacağız. Bakın şu bireye baktığımız zaman erkek Y'yi babadan alıyor değil mi? X'i anneden alıyor. Demek ki bunun ne olması lazım? Büyük H büyük H olsa bakın bu birey oluşmaz. Hasta olmaz yani. Demek ki bunun taşıyıcı olması lazım. Büyük H küçük H olması lazım. E buraya baktığımız zaman arkadaşlar şu bireyi bulabilir miyiz? Bakın Y'yi babadan aldık. X'i anneden alıyoruz şu X'i. Bu büyük H büyük H da olsa şu birey oluşabilir. Bu arkadaşlar büyük H küçük H da olsa bu birey oluşabilir. Bunu kesin olarak bilemiyoruz yani. Gerçi bilinmeye de ihtiyacı yok bunun. Geldik buraya arkadaşlar. Şu birey ne olacak? Bakın şu çaprazlamadan büyük H büyük H olabilir değil mi? Yani ikisi de e, baskın gen e, vermiş olabilir bu çocuğa. Ya da ne olabilir? Büyük H buradan gelir, küçük H da buradan gelir. Taşıyıcı olabilir. Büyük H, küçük H olabilir. Arkadaşlar anne babayı bulduk. Bunlar çaprazlayıp bu bireyin arkadaşlar hasta olma ihtimalini bulacağız. Çaprazlayalım arkadaşlar. Bakın burada iki tane çaprazlama var. Önce şu ikisini çaprazlayacağız. Sonra bu ikisini çaprazlayacağız. Çaprazladığımız zaman arkadaşlar şurada yapayım. Bakın büyük H, büyük H anne ile zaten baba tek ihtimalli büyük H Y. Burada ne oluşur arkadaşlar? Bakın dişiler büyük H, büyük H, büyük H, büyük H oluşur değil mi? Hasta dişi oluşmuyor zaten. Erkekler de zaten arkadaşlar sağlam olur. Burada zaten hasta birey oluşmaz yani. Şimdi arkadaşlar tabii bunun cinsiyetini biliyoruz ya, bakın en bireyi nedir? Erkektir. Dolayısıyla bu ihtimaller içerisinde arkadaşlar şuradaki dişileri çizdik. Yani şurada arkadaşlar iki tane sağlam erkek oluşma ihtimali var. Peki şu e, genotipte olursa, yani taşıyıcı olursa anne, onu da yapalım şurada. Bakın anne büyük H küçük H olduğu zaman baba zaten arkadaşlar büyük H Y. Burada bakın dişiler ne olur? Büyük H, e, büyük H ya da taşıyıcı olurlar. Büyük H küçük H, yani şunu ve şunu alanlar taşıyıcı olurlar. Erkek ne olur arkadaşlar? Erkek büyük H Y ya da küçük H Y olur. Burada gene arkadaşlar bakın ne yaptık? Dişileri sildik. Niye siliyoruz dişileri? Çünkü arkadaşlar bunun erkek olduğunu biliyoruz. N'in. E ne oldu? Bakın dört ihtimal var. Tabi bu ihtimallerin arkadaşlar her birbirine eşit olduğu için e, ne yapabiliriz? Tamamı içerisinde biz hasta olanlar bulabiliriz. Kaç ihtimal var? bir, iki, üç, dört ihtimal var. Bize hasta olanı sormuş. Bakın şu birey değil mi? Şunun hasta olma ihtimali var. Ne oldu? bir bölü dört oldu. Toplam dört ihtimalin bir tanesi yani. Cevabımız Denizli olacak.
Aşağıdaki tabloda diyor bezelyelerde görülen karakterler ve özellikler verilmiş diyor. Diyor ki buna göre diyor fenotipleri falan filan diyor olan bezelye bitkilerinin hangilerinin genotiplerinin diyor belirlenmesi, kontrol çaprazlaması yapılması gerekir. Arkadaşlar kontrol çaprazlaması neden yapılıyor onu da bir anlatalım. Nedir kontrol çaprazlaması? Baskın fenotipli bireyin, bakın baskın fenotipli bireyin, fenotipli bireyin işte homozigot mu yoksa heterozigot mu olduğunu anlamak için homozigot mu yoksa heterozigot mu olduğunu anlamak için heterozigot mu olduğunu anlamak için çekinik bireyle çaprazlanmasıdır. Çekinik bireyle çaprazlanması. Mesela arkadaşlar bakın tohumun neyi var burada? Rengi var değil mi? Bakın sarı yeşile baskın. Şimdi arkadaşlar bunu mesela yazmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar baskın tabii ki sarı ya. Dolayısıyla bakın büyük A diyelim ki sarı geni olsun. Sarı. Küçük A nedir o zaman? Ee, yeşil genidir. Çekinik gen yani. Yeşil geni. Şimdi tohumlar arkadaşlar büyük A büyük A, büyük A küçük A ya da küçük A küçük A olabiliyorlar. Şimdi arkadaşlar zaten küçük A küçük A olunca yeşil oluyor. Bakın yeşilin genotipini fenotipine bakarak anlayabiliyorsun. Yeşil dediği zaman diyorsun ki homozigottur diyorsun. Ama sarı dendiği zaman acaba homozigot mudur, heterozigot mudur? İşte Mendel ne yapmış arkadaşlar? Bakın sarı tohum bezelye. Bunlar ikisi de sarı görünüyor. E, fenotipine bakarak işte homozigot mu heterozigot mu olduğunu anlayamıyorsun. Bunu Mendel arkadaşlar çekinikle yani yeşille çaprazlamış. Eğer tüm döller sarı olursa demiş ki ha demek ki bu benim aradığım fenotipini sarı olarak bildiğim ama genotipini bilmediğim aradığım genotip arkadaşlar neymiş? Homozigot baskınmış demiş. Eğer bazıları yeşil bazıları sarı oluyorsa ha demiş ki o zaman zaten yeşil yakalayınca demiş ki ha heterozigottur o zaman. Çünkü yeşil genin birisi buradan geldi. Diğeri demek ki buradan gelmiştir demiş. Tamam. Olay bu yani. Dolayısıyla arkadaşlar biz resesif özelliği değil e, dominant özelliği anlamak için yapıyoruz bunu, tamam mı? Mesela diyor ki sarı tohum renkli. Şimdi sarıysa e, ne olabilir dedik ya büyük A büyük A olabilir. Büyük A küçük A olabilir. Çünkü sarı baskın. Mesela bunun için arkadaşlar kontrol çaprazlaması yapmaya ne var? Gerek var. Bilemiyoruz homozigot mu heterozigot. Mor çiçek demiş mesela. Bakalım çiçeğin rengine. Mor baskınmış. Mesela B desek buna mesela büyük B büyük B de olabilir. Büyük B küçük B de olabilir. Bak gene bilemedik değil mi? Yanda çiçek konumu demiş. Bakalım yanda çiçek konumu da baskınmış bakın. İşte ne diyelim buna? C diyelim mesela. İşte büyük C büyük C de olabilir. Büyük C küçük C de olabilir. Bakın çekinik karakter için kontrol çaprazlaması yapmaya gerek yok ama baskın fenotip biri için arkadaşlar kontrol çaprazlaması yapmaya gerek var. Bunda üçü içinde yapmamız lazım.
Gerekir diyor. Bunu aldık. Yuvarlak tohum şekli. Bakalım yuvarlağa arkadaşlar. Tohumun şekli yuvarlak baskınmış, görüyor musunuz? Mesela buna diyelim ki D diyelim. İşte bu büyük D, büyük D ya da büyük D, küçük D. E, buruşuk ise nedir arkadaşlar? Diyelim küçük D, küçük D. Buruşuk deseydi gerek yoktu. Diyecektik ki homozigottur. Ama şimdi öyle değil. Yuvarlak olduğu için, baskın özellik olduğu için arkadaşlar bu büyük D, büyük D de olabilir. Büyük D, küçük D de olabilir. Yapmamız gerekiyor yani. Yeşil tohum zarflı demiş arkadaşlar. Bakın yeşil nedir? E, baskındır. Gene baskın karakter arkadaşlar. Buna da E diyelim mesela. Büyük E, büyük E ya da büyük E, küçük E olabilir bu. Bilemiyorum. Uzun gövdeli demiş. Bak uzun da baskın, görüyor musunuz? İşte buna da U diyelim. Uzun gövde büyük U, büyük U ya da büyük U, küçük U olacak. üç için de arkadaşlar kontrol çaprazlamasına gerek var. Beyaz renkli demiş. Bakalım hemen arkadaşlar. E, renk nerede beyaz renkli? Çiçeğin rengi bakın. Beyaz. Beyaz çekinik değil mi? Buna F diyelim mesela. Bu ne olacak o zaman? Çekinik olduğu için küçük F küçük F olacak. Bak kontrol çaprazına gerek yok. Homozigot olduğunu hemen anladık. Boğumlu tohum zarfı. Bakın boğum da çekinik değil mi? İşte buna da K diyelim mesela. Nedir bu? Küçük K küçük K'dır. Homozigot çekinik yani. E, fenotipine bakarak genotipini yazabiliyorum. Anladım yani. Tamam mı? Uçta çiçek demiş. Bakalım uçta nerede? Ha, uçta arkadaşlar çekinikmiş. Bu da G olsun mesela. Bu küçük G küçük G'dir. Ama yanında deseydi büyük G büyük G ya da büyük G küçük G olacaktı. Bu da arkadaşlar uçta demiş. Çekinik özellik. Bunda zaten homozigot oldukları belli. Kontrol çaprazına gerek yok. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Bursa oldu. Aşağıdaki şekilde bezelyelerde yapılan diyor monohibrit bir çaprazlama örneği verilmiş. Monohibrit neydi arkadaşlar? Tek karakter bakımından işte heterozigot bireylerin çaprazlanması demiş. Çiçek rengi diyor karakteri otozomal kalıtıldığına göre diyor hangisinin doğruluğu kesin değildir. Arkadaşlar bir kere bakın morlar burada e, önce e, morla beyaz çaprazlanmış. Mor F bir dölü oluşmuş. Bu F bir dölü, tamam mı şurası? Sonra F bir dölünü kendileştirmiş. Yani morları çaprazlanmış derken F iki dölü elde edilmiş. Bakın şurası F iki dölü, mor ve beyazlar elde edilmiş. Arkadaşlar bakın burada tabii mordan e, morlar çaprazlanınca beyaz oluştuğuna göre yani anne babada olmayan bir karakter ortaya çıkıyor ya. Bu ne demektir? Mor arkadaşlar demek ki beyaza baskındır. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar mor beyaza baskın olduğuna göre büyük A diyelim buna. Buna küçük A diyelim. O zaman morlar ne olacak? Büyük A büyük A ya da büyük A küçük A. Beyazlar da arkadaşlar ne olacak o zaman? Küçük A küçük A olacaklar. Şu beyazlar çekinik e, fenotipte yani. Şu arkadaşlar büyük A büyük A ya da büyük A küçük A olacak. E buradan arkadaşlar tabii ki bu F bir dölündeki bütün bireyler buradan beyaz alacaklar için bunların tamamı ne olacak? Heterozigot olacak. Bakın heterozigot olur bunların tamamı.
Tamam. Ondan sonra buradan arkadaşlar alınmış iki birey. Yani iki heterozigot çaprazlanmış. İki heterozigot çaprazlayalım arkadaşlar. Bakın şurada. Yani şununla çaprazladığınız zaman ne olur arkadaşlar? Bakın büyük A büyük A da oluşabilir. Büyük A küçük A da oluşabilir. Zaten bir de beyaz oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Beyaz oluşma ihtimali de var yani. Evet. Bunlar yani. Tamam, diyor ki F bir dölündeki tüm mor çiçekli bezelyeler heterozigottur diyor. Bakın şuradakilerin hepsi heterozigottur. F bir dölünde bu doğru. Kesin diyor bize, bakın dikkat edin. F iki dölünde diyor beyaz çiçekli bezelyenin oluşması diyor. Bu neslin elde edildiği dişi ve erkek mor e, çiçekli bezelyelerin diyor heterozigot olduğunu kanıtlar. Yani morlar çaprazlamışsın, beyaz oluşmuşsa çekinik karakter çaprazladıkları nedir arkadaşlar? Heterozigottur diyoruz. Bu doğru. Diyor ki bezelyeler de mor diyor beyaza baskındır. Bunu zaten söyledik. Beyaz çiçekli bezelyeler homozigottur. E, beyaz ne olacak? Küçük A küçük A olacak. Homozigot olacak tabii. Moru belki bilemeyebilirsiniz. Yani homozigot da olabilir, heterozigot da olabilir. Bu da arkadaşlar kesin doğru. F iki dölünden rastgele seçilen diyor mor çiçekli iki bezelyenin. Yani şuradan seçtiğimiz iki tane bezelye. Arkadaşlar bunlar büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. E seçtiklerimiz arkadaşlar büyük A büyük A da olabilir ikisi mesela. E diyelim ki birisi büyük A büyük A, diğeri büyük A küçük A olabilir. E ikisi de arkadaşlar heterozigot olabilir değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar bir sürü seçenek var yani. Diyor ki bize yüzde ellisi mor, yüzde ellisi beyaz diyor. Arkadaşlar bakın dikkat ederseniz şurada beyaz oluşabilir sadece. O da yüzde yirmi beş oranında olur değil mi? yüzde yirmi beş olur. Burada zaten arkadaşlar beyaz oluşmaz değil mi? Buradan arkadaşlar böyle bir oran yakalayamayız diyoruz. Bu oran oluşması için ne olması lazım? Ee, şöyle bir heterozigot bir de beyazla çaprazlaman lazım ki yüzde elli yüzde elli oluşabilsin. Bunu arkadaşlar kesin olarak söyleyemeyiz. Çünkü burada oluşan, e, daha doğrusu çaprazlamaya aldığımız genotipler zaten belli değil. Bunu kesin olarak söyleyemeyiz zaten. Cevabımız Edirne olacak. Aşağıdaki soy ağaçlarının diyor hangisi X'e bağlı taşınan çekinik diyor bir hastalığın kalıtımını göstermez. Yani X'e bağlı çekinik buna uymaz diyor bize. Arkadaşlar X'e bağlı çekinik deyince neyi deniyoruz? Renk körlüğünü deniyoruz değil mi? Renk körlüğü. Kısmi renk körlüğü. Dişide arkadaşlar üç durum var. X büyük R büyük R, X büyük R küçük R. Bu dişiler ne oluyor arkadaşlar? Soy ağacında sağlam oluyorlar. X küçük R küçük R ne oluyor arkadaşlar? Renk körü yani hasta dişi oluyor diyoruz. Erkekte iki durum var. Büyük R Y olan erkekler sağlam olacaklar. Küçük R Y olan erkekler e, hasta renk körü olacaklar diyoruz. Tamam mı?
Pratik yollar da var arkadaşlar da bunları böyle uzun uzun bir yazalım. Şimdi arkadaşlar önce erkekleri yazalım bakın. Büyük R, Y, büyük R, Y. Sağlam erkekler. Hasta dişi yazabiliriz. Küçük R, küçük R. Olmadı değil mi? Bakın dişi X'in birisini anneden alıyor. Hadi bu taşıyıcı olsun diyelim. Bunu buradan aldı. Şu X'in bir tanesi nereden gelecek? Babadan gelecek. E babanın renk körü olması lazım. Değil mi? Cevabımız çıktı zaten. Bu olmaz. Şuna bakalım. Renk körü bir anne. Erkek çocuğu renk körü olmak zorunda zaten. Sağlam babadan dolayı arkadaşlar. Kız çocukları ne olur bunun? Taşıyıcı olur. Bu oluyor. Zaten arkadaşlar bakın ikisi de hastaysa değil mi? Şuradan bakın şöyle küçük R'ye. Anne de hasta. Çocukların tamamı zaten hep hasta oluyor değil mi? Şöyle olur. Burada sıkıntı yok. Şuna bakalım. E, renk körü bir baba. E, çocuk renk körü, erkek çocuk. İki tanesi de renk körü. Anne taşıyıcı olursa bu olur. Y'yi babadan alırlar. Tamam mı? X'i de arkadaşlar anneden alırlar olur. Gelelim buraya. Renk körü bir e, erkek çocuk. Babası sağlam olur. Çünkü zaten Y'yi babadan alıyor. X'i almıyor. Annesi de taşıyıcı olur. Değil mi? Bu çocuk da zaten büyük R büyük R ya da dişi büyük R küçük R olabilir. Pratik olarak nasıl diyebilirsiniz arkadaşlar? Bakın. E, renk körü bir e, kızın babası sağlam olamaz. Tamam mı? Oradan da gidebilirsiniz. Zaten oradan da çıkar pratik olarak. Bunları tek tek yazmanıza gerek yok yani. Bakın renk körü bir kız değil mi? Şurada babası nasıl sağlam olacak? Zaten cevap buradan çıkıyor. Bakın renk körü bir annenin erkek çocuğu sağlam olamaz. Zaten olmamış. Dikkat ederseniz renk körü bir annenin erkek çocuğu sağlam olamaz. Zaten olmamış. Renk körü bir kızın babası sağlam olamaz. Zaten olmamış. Hasta. Bunlar uyuyor, tamam mı? Pratik olarak arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. Cevabımız Adana olacak. Kan grubu fenotipleri bilinmeyen üç öğrenciden alınan diyor. Kan örneklerine anti-X, anti-Y ve anti-Z diyor. Antikorlar sırayla damlatılmış. Şimdi arkadaşlar normalde biz bu antikorları neden kullanıyorduk? Kan grubunu bulmak için kullanıyorduk. Anti-A damlatıyorduk arkadaşlar. Aldığımız kan örneğine. Bir diğerine, bir diğer damlaya anti-B damlatıyorduk. Bir diğerine arkadaşlar anti-R H damlatıyor idik. Anti-R H. Diyelim ki anti-A damlattık. Eğer çökelme varsa ne diyorduk? Demek ki burada A antijeni var. Anti-B damlattın, çökelme varsa demek ki B antijeni var. Anti-R H damlattın, çökelme varsa demek ki R H antijeni var. Ne oluyordu arkadaşlar? Bu A, B, R H pozitif oluyor idi. Değil mi? İşte hiç çökelme olmasa ne diyorduk? Diyorduk ki ha demek ki A antijeni yok, e, B de yok, R H da yok. O zaman ne oluyor? Sıfır negatif oluyor değil mi? İşte diyelim burada çökelme var, burada yok, burada var. Ne oluyor o zaman? Bakın anti A damlattın çökelme var, A antijeni var. Anti B damlattın çökelme yok. Demek ki A grubudur. R H'te çökelme varsa pozitif. Ne oluyordu? Bu A pozitif oluyor idi.
Bunun gibi yani. Şimdi arkadaşlar burada damlatılmış ama anti X, anti Y, anti Z. Ha, hangisi anti A, hangisi anti B, hangisi anti R H bilmiyoruz. Tamam mı? Arkadaşlar e, bu şekilde tabii ki bakalım ne diyor bize. Öğrenciden Enis Efe'nin anne ve babasının diyor R H negatif he, olduğu e, bilindiğine göre. Şimdi arkadaşlar bunun anne babası R H negatifse şöyle değil midir? Bakın küçük r küçük r. Kalemi değiştirdik. Küçük r küçük r diyelim ki anne. E, baba da küçük r küçük r ise o zaman bizim Enis Efe'de arkadaşlar nedir? Küçük r küçük r yani negatiftir. Peki hocam bu neyi bulmamızı sağlar? Bakın anti Y damlatılmış ve çökelme yok Enis Efe'de değil mi? Şimdi arkadaşlar R H negatif olduğu zaman antijeni yok ya. Anti R H damlattığınız zaman çökelme olmaması lazım. Demek ki bu anti Y dediğimiz nedir arkadaşlar? Anti R H'tir. Bunu bulduk. Bakın anti R H'ı bulduk. Anti R H'ı bulunca bu Enis Efe negatif zaten. Onu anladık. Peki anti Y'yi bulduk ya şimdi. Ha, denize damlatmışız. Çökelme olmuş. Demek ki deniz nedir arkadaşlar? R H pozitiftir. Peki bakalım anti Y'yi bulduk ya. E, damlattık Tuna'ya. E, Tuna da arkadaşlar çökelme olmuş bakın anti R H'la. E, demek ki arkadaşlar Tuna da nedir? R H pozitiftir. Pozitif negatifliği bulmuş olduk. Enis Efe zaten R H negatif. R H negatif dedik. Şimdi arkadaşlar anti X, anti Z var. Hangisi A, hangisi B bilmiyoruz. Tamam mı? Ama bakın burada Enis Efe'de hem anti A ile çökelmiş hem anti B ile çökelmiş. O zaman nedir bu? A B grubudur değil mi? Enis'i bulmuş olduk. Enis nedir o zaman? A B R H negatif. Şimdi geldik buraya. Anti Y'yi zaten bulmuştuk. R H'ti. Oradan zaten pozitif olduğunu bulduk. Geldik şimdi anti X ile çökelme olmuş. Anti Z ile çökelme olmamış. Hangisi A, hangisi B? Eğer diyelim ki şu anti X eğer anti A ise bu A pozitif olacak. Ama eğer bu anti B ise bu sefer B pozitif olacak. Yani Deniz A R H pozitif de olabilir. B R H pozitif de olabilir. Kesin olarak söyleyemeyiz. Gelelim Tuna'ya arkadaşlar. Bakın Tuna'da anti'yi zaten bulmuştuk. R H. Anti X, anti Z bunlar anti A, anti B. İkisi de çökelme olmamış. Ha, demek ki nedir Tuna arkadaşlar? Sıfır grubudur değil mi? İkisi de çökelme olmasa arkadaşlar bakın ne oluyor? Sıfır grubu oluyor değil mi? Şu ikisi için anti A, anti B. Sıfır pozitif. Bunlar bulduk. Sadece Deniz'in A mı B mi olduğunu bulamadık. Diyor ki anti Y, antikor, anti R H'tır. Evet bunu zaten bulmuştuk anti R H olduğunu. Deniz ve Tuna diyor pozitiftir. Evet Deniz ve Tuna R H pozitiftir. Bunu bulduk. Enis diyor A B R H negatif. Evet bunu bulduk. Ee, Deniz A R H pozitif ama A diyor. B de olabilir değil mi? Bu kesin değil. Tuna sıfır pozitif. Bunu zaten bulmuştuk. Ama Deniz arkadaşlar bulamadığımız için bunu kesin olarak söyleyemiyoruz. Anti X diyor A antijenini, e, anti Z ise B antijeni çökeltir. Arkadaşlar bu anti X ile anti Z'yi biz bulamadık. Hangisi anti A'dır? Hangisi anti B'dir kesin olarak söyleyemiyoruz. O yüzden bunu da söyleyemeyiz. Cevabımız ne olacak? Edirne olacak.
Huntington hastalığı otozomal kalıtılan bir hastalık olup diyor bir çiftin çocukların hasta olması için ebeveynlerden en az birinin hasta olması gerekir. He. Diyor aşağıdaki soy ağacında taralı diyor gösterilen bireyler diyor Huntington hastasıdır falan filan. Arkadaşlar bakın, illa anne babadan bir tanesi en az birisi hasta olması gerekiyorsa bu ne demektir? Demek ki bu baskın genle taşınıyor. Otozom olduğunu söylemiş zaten. Otozomal baskın taşınıyor demek ki bu hastalık. E hocam otozomal baskın olunca ne yapacağız? Büyük A ne olacak o zaman? E, hastalık geni olacak, tamam mı? Hastalık genimiz bu. Küçük A ne olacak? Sağlam gen olacak. Soy ağacında büyük A, büyük A, büyük A, küçük A olanlar hasta olacaklar. Hastalık geni taşıdıkları için küçük A, küçük A'lar sağlam olacaklar. Önce sağlamları yazalım. Buna tek ihtimalle bakın yazıyorum sağlamları. Taralı olmayanlar yani. Bunlar küçük A, küçük A olacaklar. Şimdi diğer arkadaşlar bunlara bakarak yazıyorum. Bakın şu bireyden dolayı iki nolu birey ne olması lazım? Büyük A küçük A olacak. üç zaten buradan baskın gen gelemeyeceği için buradan baskın geni almış ki hasta olmuş zaten. Demek ki heterozigot olacak. Şu bireylere bakarak arkadaşlar bu annenin heterozigot olduğunu söyleyebiliriz. Evet, diyor ki bize Huntington hastalığı neden olan diyor allel baskındı. Bunu zaten bulduk. Nereden bulduk? Normalde anne babada olmayan bir özellik çocuk ortaya çıkıyorsa bu çekinik deriz. Ama diyor ki burada çıkamıyor. İlla anne ve baba işte ve ikisinin beraber hasta olması gerekir diyor bize. Demek ki baskındır bu. Hastalık fenotipinde gösteren bir, iki, üç diyor heterozigottur. Zaten bunları yazdım arkadaşlar. Heterozigot olacaklar. Hastalık fenotipinde göstermeyen bireylerin diyor çocuklarında bu hastalık görülmez. Mesela şu iki bireye bakın. Hastalık fenotipinde göstermiyorlar. Yani hasta değiller. Bakın ikisi de sağlam. E çocuklar da sağlam olmak zorunda değil mi? Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A olması lazım ya hasta olması için. Nasıl olacak bunların çocuklar bu şekilde? Görülmez diyor. Doğru cevabımız Edirne olacak.